Şimdi ben bu videoyu normalde kendim için çekiyorum ama YouTube'a atacağım. Çünkü YouTube'da silinmiyor bu video. Ben saklarsam silerim yani muhtemelen ya da bulamam. Bu piller bir nokta iki voltluk olması lazım. Çünkü üç voltluk adaptörle şarj ediliyor. Şimdi düğmesine çaprazlama atılmış. Artısı şunun arkasına gelmiş. Eksisi alta gelmiş. Yani şu alttaki demire, ortadaki demire de şu yeşili gelmiş. Buradan tekrardan paralel çıkıp bu düğmeye gelmiş. Düğme de en baş bacaklara bağlandıktan sonra, bunu bu şekilde anlatıyorum ki benim aklımda kalması için yani, çünkü bunu tekrardan tamir edeceğim. Ee, en baş bacaklara bağlandıktan sonra çaprazlamasına, ortalara hiç değdirmeden direkt çaprazlamasına atılmış ki ileri geri yaptığın zaman motor ters ve düz dönsün. Motorun şu bacaklarındaki kırmızı zaten yukarı bakacak, siyah aşağıya bakacak. Kablolar bu şekilde. Motoru değiştireceğim. Motoru neden değiştireceğim? Çünkü motorun içi parçalanmış. Yani bu motorun içi nasıl parçalanıyor ben de anlamıyorum. Çarkları sırayla oturuyor. İçerisinde altı tane dişli var. Arasında bir tane metal plaka var. İçerisinde bir tane metal çubuk var. Önce en alttaki üç tane dişli çarkı oturtuyoruz yerine. Onun altında belki şey olabilir, onu görmedim. O da çıkıyor olabilir. Bir tane düz metal çark olabilir. Onu oturttuktan sonra üç tane metal çarkı oturtuyoruz. üç tane metal çarkı oturttuktan sonra tekrardan üstüne bir demir, araya bir metal çark, yuvarlak. Onun arkasında üç tane bacak var. O üç tane bacağın arkasına tekrardan üç tane çarkı oturtuyoruz. Sonra ortasında bir demir var. Neyse, e, ortadan bir tane demir geçiyor. Ortada zırt pırt telefon geldiği için videoya ara vermek zorunda kaldım. İnce bir tane demir çubuk var. O demir çubuğu birbirine bağlantı yapmak için ortasından içine geçiriyoruz. Arkasına tekrardan üç tane çark, metal plaka, çark. Onun tam arkasına ortası delik boş bir tane metal demir. Ondan sonra şu aradaki motorun üst kısmını vidalı. Onu vidalayacağız. Bu motora vidalayacağız. Ondan sonra birbirleriyle birleştireceğiz. Ama şu pillerin aynısından mutlaka bulmam lazım.
Neyse. Dediğim gibi bu video kendim için çekildi. Yani hani e, takipçiler için değil, takipçiler de izlemek istiyorsa izlesin yani, sıkıntı yok.